Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de şöyle kuzinede güzel bir börek yapacağım. Bağ evindeyim. Komşular dedi akşam size geleceğiz dedi. Ben de çayın yanını boş bırakmamak için şöyle güzel bir börek yapayım komşularıma. Öncelikle bu arada ufak bir ricada bulunacağım. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Bir tarifime başlıyorum. Öncelikle dört adet patatesimi şöyle rendeledim. İyice patatesin suyunu sıktım. Bunu kenara alıyorum. Şimdi diğer malzemelerle devam edelim. İç harcını bir de bu şekilde deneyin. Gerçekten nefis oluyor. Şöyle iki adet havucumu rendeleyeceğim. Tüm malzemelerimi yıkadım, temizledim. Bu ara kısa tuttum. Sizleri sıkmamak adına. Havuçlarımı rendelemeye devam edeceğim. Şöyle iki adet de havuç katacağım. Havucumu rendeledim. iki adet havuçum. Şu anda e, bir tane orta boy soğanım var. Soğanımı da rendeliyorum. Çiğ olarak kullanacağım iç harcını. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Hiç denemediyseniz bu şekilde bir deneyin. Evde bulunan malzemelerle güzel bir börek yapacağız. Havuçları da rendeledikten sonra da doğradıktan sonra şöyle bunların da suyunu sıkıyorum. Patateslerimi ekliyorum. Burada çok az, çok az pazım var. Pazılarımı da bahçemden topladım. Şöyle pazılarımı da şöyle küçük küçük ince ince doğrayacağım. Daha şöyle yapalım ki kolay olsun. Şöyle ince ince pazılarımızı doğrayalım. Bunları da harcımın içerisine katıyorum. Burada da pırasanın yeşilleri var. Yeşillerini güzelce yıkadım. Mümkünse şu aralarına dikkat edelim. Çamur oluyor. İyice bol suyla yıkadıktan sonra pırasalarımı da küçük küçük minik minik doğrayacağım. Şöyle küçük küçük doğradıktan sonra harcıma ilave edeceğim.
Harcımın içerisine hepsini hazırladıktan sonra şöyle tuzunu ilave ediyorum. Böyle göz kararı tuzunu ilave ediyorum. Sizler de baharat ve tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok az pul biber, şöyle çok az da karabiber ilavesi yapıyorum. Hepsini karıştıracağım. Şöyle harcımın ve yufkamızı, böreğimizi yapmaya geçelim. İyice karıştıracağım. Şöyle yağını unutmuşum. Birazcık da yağ döküyorum. Evet arkadaşlar, şöyle Kandıra'nın pazarına gittim. Şöyle yufka aldım. Çok taze taze el açması. Harika gözüküyor. Şöyle ortadan ikiye keseceğim. Yufkamı ortadan ikiye kesip böreğimi öyle yapacağım. Kalın olmasını istemiyorum. Şöyle kenara alacağım. Şöyle güzelce her tarafını yağlamak istiyorum. Şöyle yufkamın her tarafına yağ süreceğim. Şöyle yağ sürdükten sonra şöyle iki ucunu katlıyorum. Şurayı da bir sefer katladı, katlayacağım. Çok e, geniş değil. Şu şekilde katlayalım. Katlamış olduğumuz yere iç harcımızı şöyle sereceğim. Şöyle iç harcından da bol bol kullanıyorum. Şimdi şöyle katlayacağım. Şöyle rulo yapıyorum. Fazla sıkı sarmaya gerek yok. Daha sonrasında şöyle gül böreği şekli vereceğim. Şöyle tepsimin, yağlamış olduğum tepsimin içerisine alıyorum. İkinciyi de hazırladım. Şöyle katlayaraktan geliyorum. Biraz da güneş geldi. Bir gölge var arkadaşlar. O gölge için kusura bakmayın. Masayı nereye çektimse o tarafa gölge, şey, güneş geldi. Artık bu evinde verandada yapıyorum böreği. Şöyle hepsini bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim.
Önemli olan misafirlerimizi mutlu edelim. İyi ağırlayalım. Evet arkadaşlar, şurada iki yemek kaşığı kadar yoğurt aldım kaseme. Şöyle çok az da sıvı yağ ilavesi yaptım. Böreğimin üzerine dökeceğim. Böyle her yerine gelecek şekilde süreceğim. Daha sonra kuzinede pişireceğim. Siz evde fırında pişirecekseniz iki yüz derecede pişirebilirsiniz. Bir sefer bu şekilde börek deneyin. İç harcı çok lezzetli oluyor. Bu şekilde. Şimdi fırına girmeyen böreğimiz hazır. Son halinde sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle kuzinemizi yaktık. Bir böreğimizi kontrol edelim nasıl olmuş. Üf üf üf. Nefis olmuş. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Biraz daha şöyle hafiften çektikten sonra alacağım böreğimi. Son çıtırtısını da sizlere göstereyim. İçi yumuşacık. Çıtır çıtır. Kuzinede böreğimizi pişirdik. Evet arkadaşlar, böreğim fırından çıktı. Şöyle yumuşacık börek oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.